Merhabalar arkadaşlar. Bugün Çınar Ozan'la FNAF'a doğru serimizin ikinci bölümündeyiz. Karşımda Çınar Ozan var. Çınar'cığım merhaba.
Merhaba Kadir. Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. 2 ay boyunca video atmadım. Turp gibi hissediyorum kendimi.
Çok güzel. Ben demiştim sana 2 ay boyunca video atmayacaksın diye ama hiç inanmadın bana. Ve sonra ne oldu biliyor musun?
2 ay boyunca video atmamış olabilirim. <laughs> Evet.
Maalesef
Bugünkü topimiz FNAF filmi hakkında. Ne olacak, ne olmayacak?
topimiz.
FNAF filmi. Evet, ilk önce söyleyeyim. Tost olabilir videosu hakkında bu videoda bir şey demeyeceğiz. Yani
Evet, çünkü çok haklı. Kısacası gayet haklı. Takdir ediyorum kendisini.
bir tek bunu diyeceğiz. YouTube'da önceden bir sürtüşme <laughs> meydana gelmiş olabilir. Bir saatlik bir sürtüşme olabilir. Ama <laughs>
<laughs> 2,5 saat falan oluyor, haberin olsun. 3 saat oluyor.
onlar artık geride kaldı. Şimdi ileriye bakıyoruz.
Neyse artık bekleyin bir dakika, bir dakika ama bir dakika. Size bir sürprizim var o yüzden.
Evet. Sürprizini heyecanla bekliyoruz.
Dedim ki eski zamanların hatırına şöyle bir şey yapalım.
Oo.
Hı.
Oo.
Devam edebiliriz videoya Kadir.
<laughs> Şapkalı Çınar join the chat. Evet.
Tamam.
Şimdi FNAF filmi hakkında şimdi elimizde olan şeyler şunlar. 2-3 tane set görüntüsü yayınlandı. Böyle pizzacının böyle bir kısmı bir tane duvara şey yapmışlar. Maketini mi ne yapmışlar, orada var. Bir de 2-3 tane animatroniğin hazırlanış aşaması ki onların hazırlanması niye bu kadar uzun sürdü? En ufak bir fikrim bile yok amına koyayım. CGI yapsalar bir şey.
Zaten tek Freddy gözüktü bu arada. Tek Freddy gözüktü. Daha hiçbiri gözükmedi onlar dışında.
Tek Freddy mi gözüktü? Yani niye bu kadar uzun sürdü anlamıyorum yani.
Tek Freddy.
Sanki
Biraz korkuyorum o yüzden.
Freddy'yi sanki baştan tasarlıyorlar. Sonra o kadar süre geçiyor. Bir açıklanıyor, gene bildiğimiz Freddy, hiçbir şey değişmemiş. Bunlar cidden ilginç.
Ya bilmiyorum.
Karakter cast'i açıklandı.
Beni korkutmuş biraz zaten.
Karakter cast'i açıklandı.
Tamam, evet. İşte ona geleceğiz. Şimdi ona gelelim bakalım.
Şimdi William Afton oynayan bir tane adam vardı galiba.
Diyor.
William Afton oynayan bir tane adam vardı. Kendisi şeydi galiba. Shaggy oynuyordu.
Matthew Lillard.
Aynen. Shaggy oynuyordu.
Shaggy oynuyor. Bir de Çığlık'ta şeyi oynuyor. Psikopat biri vardı. Adı neydi ya?
Çığlık.
Adı <laughs> Fazbear Fright Hikayesinin adını unutmam gibi oldu ama olsun.
Ha, Stu diye birini oynuyordu işte Çığlık filminde de.
Evet.
O yüzden psikopat birini oynayacağını düşünüyoruz biz.
Evet.
Güzel, güzel.
Yani,
Ki bence Willem Dafoe'dan daha iyi William konusunda. Çünkü öyle Willem Dafoe'yu görünce ya bir Willem Dafoe'ya bak, psikopatın önde giden manyak birisi, William dost canlısı biri olarak tarif ediliyor bütün kitaplarda.
yani
Ya o yüzden Matthew Lillard şekilden şekile girebildiği için idealdi bence.
aynen, özellikle şu Silver Eyes'ın çizgi romanındaki bir tane tipleme var ya, böyle normal birisi gibi gözüküyor ama aslında değil. O jest, mimikler o adama uyacağını düşünüyorum.
Hı. Evet.
Ama cast ne kadar sağlam, ne kadar ilgi çekici, ne kadar uygun olursa olsun hikaye tabiri caizse gibi olursa hiçbir işe yarayacağını zannetmiyorum. Hele FNAF gibi kompleks, karışık, değişik bir hikayeye sahip bir filmi, bir hikayeyi nasıl filme aktaracaklar? Şimdi Çınar'cığım, sen hikayenin nasıl olacak?
Bence hikaye ya şöyle, ben birkaç tane karakter analizi yapmam lazım. Öncelikle ağlayan çocuğun adı verilecek bize. Ağlayan çocuğun adı şöyle söyleyeyim. Bence cidden Evan değil. Evan olması zaten büyük bir tesadüfe dayanıyor. Sonraki videolarımda söylerim. Ağlayan çocuğun adının Evan olmadığını düşünüyorum ben. Ya zaten
Nasıl kardeşim? Evan ağlamıyor mu ve çocuk değil mi? Sen bunu mu ima etmeye çalışıyorsun? <laughs> Tamam, devam et, devam et.
neyse bu Evan'ın ağlayan çocuk olduğunu düşünmüyorum işte. Daha çok ağlayan çocuğun adı muhtemelen Garrett olacak. Buna dair bir sürü kanıtım var çünkü. Son zamanlarda epey görüntü yayınlandı. Öncelikle şöyle, ben Kadir'e o görüntüyü atarım.
Evet, lütfen at.
Lucas Grant bir de Viet M. Parker diye iki tane eleman vardı galiba. Lucas Grant Garrett denen çocuğu oynuyor. Yet ise bizim o Garrett denen çocuğun büyük abisini oynuyor. Şimdi saçları ikisinde hafif dalgalı gibi, tipleri de benziyor. Ben buradan neyi çıkarayım yani?
Yani abi diyorsan, yani abi diyorsan, yani FNAF hikayesinde abi lafı geçiyorsa yani kim olabilir?
1983 yılında abi lafı geçiyorsa Michael.
Yani yani.
Ya buradan da anlayabiliyoruz ki rahat rahat cidden Michael Afton olarak o tam olarak Michael Afton olarak söylendiyse Garrett da ağlayan çocuğun gerçek adı oluyor. Evet, geçmiş olsun. Bunu da burada öğrenmiş olduk. Boşuna Evan
Peki şöyle bir şey soralım. Şöyle bir şey de söyleyelim. FNAF filmi oyunla aynı evrende herhalde olmaz. Kesinlikle olmaz diye düşünüyorum.
olmaz.
Ama tabii Felger kitaplarındaki gibi örnek alabileceğimiz bazı paraleller olabilir. Bazı göndermeler diyelim. Öyle şeyler olabilir mi yoksa sadece film odaklı mı?
Yani daha çok Ben daha çok şöyle düşündüm. Filmin evreni biraz daha farklı olabilir. Mesela Five Nights at Freddy's 2 var olmayabilir. 83. sıra, William'ın cinayetleri falan daha farklı şeyler olabilir. İkinci filmde Circus Baby ve arkadaşlarına odaklanabilirler. Üçüncü filmde de Springtrap'ı komple ortadan kaldırabiliriz. Belki öyle bir şeydir. Ama kısacası ben Mike Schmidt olan karakterin Michael Afton olduğunu düşünmüyorum. Filmdeki en azından. Çünkü Abby denen kardeşi var bir kere. Onun nasıl ortaya çıktı ben de anlamış değilim. Ama enteresan bir olay. Belki robot Elizabeth'tir.
Yani şu filme bakıp da abi siz FNAF 4 Michael demiştiniz de bak abi burada <laughs> demeyin, bu film oyunla tamamen farklı bir evren. Kendi içinde bir hikaye dallanıp budaklanacağını düşünüyorum ben.
Bu arada filmin sonunda Nightmare Fredbear'ın şapkasız jumpscare <clears throat> Nightmare Fredbear'ın jumpscare'ı çıkıyormuş filmin sonunda Mike kabusu görürken. Ulan o zaman bir şey olur.
Yani her şeyden öte bu bir para kazanmak için yapılan bir film.
Çok
O yüzden
bence gerek miydi, gereksizdi. Saçma sapan bir şey olabilir muhtemelen.
yani FNAF filmi tamamen gereksizdi. Mesela FNAF hikayesini nasıl ele alınabilir? Ben bir FNAF hikayesini ele alacak olsaydım şöyle alırdım. Bu kadar kompleks bir hikayeyi en iyi açıklayabilecek tür bir polisiye. Polisiye hikaye. Bunu seninle de daha önce konuşmuştuk. Şimdi
Özellikle Dedektif Larson'ın polisiye dizisi Fazbear Fright kitaplarından.
aynen. Fazbear kitaplarında da ben anlatmıştım zaten. Kanalda var videoları. Bir tane polisiye şeyimiz var araştırma içerisinde ve bu araştırmalar tabii ki William Afton ile William Afton'ın yaptığı şeyler, sonuç olduğu şeylerle bağlantılı. Böyle bir polis karakteri gelse, atıyorum abi bak şurada çocuklar öldürmüş, bir araştıralım. O çocukların ailelerine bakacaklar, şuraya bakacaklar ve hikaye dağlanıp budaklanacak. Çünkü bu kadar karışık bir hikayeyi kronolojik olarak anlatmak biraz zor. Yani direkt yani 5 tane çocuğun ölümünden başlayıp böyle William'ın değişimini, yani William'ı konu alan bir şey olacağını zannetmiyorum.
Evet.
Yani
Bu arada Matthew Lillard Instagram'da yeni bir görsel paylaştı. Görselin altında "I always come back" yazıyor.
sırta geliyorum. I always come.
Adamı yaşlandı. Bir şeyler olabilir.
Yani bu FNAF filminde bizim kendi şeyimiz beklentilerinizi yani oha dünyanın en iyi filmi olacak şeklinde tutmanız değil. Şimdi Blumhouse yaptığına göre herhalde sinematografi veya
Ama yönetmenin de büyük olacak bence onda.
kalite, yani aynen sinematografidir. Atıyorum hikaye sunumudur belki. Atıyorum John Wick'e bakıyorsun. Hikaye oldukça basit, formül oldukça basit ama sinematografisi müzikleriyle izletiyor. Böyle bir film olabilir eğer iyi bir film olacaksa, yani basit hikaye izlemesi keyif veriyor ama kağıt üstüne baktığında basit bir formülü olabilir.
Ha, evet mesela.
Çünkü FNAF'ın oyunlarına da bakarsan formül basit. Ölme, jumpscare yersin, korkarsın.
Anladın mı? Ama sunuş, hikaye sunuşu falan filan farklı olduğu için insanlar bunu seviyor. Ama nasıl diyeyim, Michael Afton hakkında, yani Michael Afton veya William Afton hakkında bu şeyde yeni bir şeyler öğrenebilir miyiz sence bu filmde? Yeni bir şeyler.
Bence öğrenebiliriz. Belki şöyle bir şey çıkabilir. Ben en azından öyle umut ediyorum. Bu film şöyle olabilir. 1983 sıra olmuyor. Kayıp çocuk olayı da olmuyor. Ya kayıp çocuk olayı olmuyor diyorum. Kayıp çocuk olayından sonra 1983 sıra olmuyor. Fakat veya Garrett denen ağlayan çocuk ölmüyor. Ama Afton'lardan ilişkilerini kaldırmak için Michael ve ailesi Elizabeth ismini Abby'ye çeviriyor. Michael Mike olarak geçmeye başlıyor. Ağlayan çocuk da artık kimse Garrett oluyor. Umarım olmaz. Umarım ölmüştür. Elizabeth ölmediyse öyle bir senaryo çıkabilir ortaya. İşte isimlerini değiştirmişler. Soyadlarının annesinin soyadı yapmışlar. Yani Schmidt yapmışlar.
Yani
Muhtemelen öyle bir senaryo.
Mike Schmidt'in Michael Afton olmaması beni derin endişeye sokuyor açıkçası yani.
Ya, beni de, beni de, beni de.
Yani
Ya o Michael Afton olması lazım.
farklı bir şeyler deneyelim diye umarım sıçıp batırmazlar ki muhtemelen sıçıp batıracaklar.
Ya ben de ondan korkuyordum da muhtemelen şey ya Michael Afton direkt o. Benim dediğim gibi dört oyunu beraberinde düşünürsek Elizabeth veya kız kardeş hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Kayıp çocuk olayı oluyor. 83 sırrı oluyor. Garrett muhtemelen bir ruh olarak. Sister Location ve gerisini saymayın. Ondan sonrasını Elizabeth
Asiktir. Çınar, aklıma bir şey geldi. Biz burada şey ölmedi diyoruz ya, Evan'ı temsil eden karakter her ne boksa.
ne geldi? Garrett.
Hatırlıyorsun benim FNAF 4 teori vardı bizim daha doğrusu. Ben şey demiştim. Evan Michael'a musallat oluyordu. Hatırlıyor musun? Hani Survivor Logbook yazdığı zamanlarda rüyalar gördürdü.
Evet, evet.
Bu Michael Evan'ı halüsinasyon olarak sanki yaşıyormuş gibi görüyor olabilir mi? Belki de
Ha. Oo.
bütün film boyunca yaşıyor diye gösterilecek bize, bunun bir karakteri var. Tyler Durden olayı gibi. En son filmin finalinde bir bakıyorsun çat 83 ısırığı gösteriyor.
Bir aynısını diyecektim bak.
O aslında
Ölmüş. Buna musallat oluyor. Ananı sikeyim. <laughs>
<laughs> Mükemmel olur bu arada.
Bak.
Yalnız şey Elizabeth de bu durumda aynısı oluyor.
hikaye sunumu.
Elizabeth de bu durumda aynısı oluyor.
Aynen, çünkü Michael'a baktığında Elizabeth bildiğin içine girmişti Michael'ın.
Ya, evet.
Yani
Ya sonunda böyle Scooper'ın yanında belki Sister Location'a inerken ki Abby'nin ölümünü gösteren bir de Garrett'ın ölümünü gösteren bunlar aslında ölüydü diye Sonda fena bir plot twist verilebilir işte.
Aynen böyle bir Tyler Durden plot twist'i.
Öyle olursa filmi çok severim.
Aslında biz ölüydük. Böyle bir film vardı. Bir adam bütün ailesiyle konuşuyordu. Herkes ölü çıkıyordu. İsmi neydi o filmin? Baya güzeldi. Övüyorlardı.
Ben şöyle hatırlıyorum. Bir tane daha film vardı. Neydi ya? A, neydi?
Altıncı his.
Altıncı.
Altıncı his. Aynen. Aynen.
Altıncı.
Aynen. Herkes canlı gibi sonra çat. Finalde ölü. Böyle olursa harika olur ama yani bence böyle olur lan.
Adam öyle çıkıyor. Evet.
Şimdi düşündüm de. Yani çünkü Scott Cawthon'ın herhalde bu filmle bir bağlantısı vardır. Bir destek çıkmıştır. Orijinalinden bu kadar kopacağını zannetmiyorum. Yani bakın 83 ısırığı da olmadı. Evan da yaşıyor. Haydi oynat bakalım. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum yani.
Ben de sanmıyorum.
Yani çünkü
Ya eğer öyle bir şey olursa bu arada öyle Michael'ın öyle hayal etmesi falan olursa oyunlarda da bu geçerli olacak ve filmdeki olaylar oyunlardaki olayların bilinmeyen hikayesi olarak ortaya çıkacak.
aynen yani farklı bir şekilde oyunları çok iyi olur bu arada var ya.
Ve böyle
Yansıtı
siktir lan, Vanessa isimli polis yok muydu orada?
ne diye?
Vanessa isimli.
Vanessa isimli polis. Bak polis.
Vardı.
Bak
Vanessa isimli polis vardı. Şöyle bir şey yola çıkabiliriz. Michael Vanessa ile randevuya falan çıkıyor. Vanessa hamile kalıyor. Vanessa. Bizim gördüğümüz Vanessa.
Gregory doğuyor. Gregory doğuyor. Ah, bak şöyle olsa mesela hem iki farklı bakış açısından anlatılsa bu hikaye.
Güzel olur ama.
İlk başta polisiye bakış açısıyla hikayeyi tanısa. Ondan sonra dese ki bak mesela atıyorum polis karakteri Vanessa dedin. Bu hanım ablamız diyorlar bak William'ın oğlu var. Şurada git konuş belki bir şeyler biliyordur. Ondan sonra Michael'la konuşuyor bu. Ondan sonra hikaye Michael'ın açısından anlatılıyor. Kardeşlerini görüyor falan filan.
Ha, öyle bir şey de olabilir bak.
Yani film böyle olmalı bak.
Ama polis gibi oluyor ya.
Buradan Blumhouse yetkililerine sesleniyorum. Burada bir cevher var. Bunu bulun, kullanın. Yani çok iyi olur lan.
Bak şöyle bu arada. Ya umarım öyle yaparlar ya.
Umarım, umarım.
Yapmazlarsa yemin ederim senle FNAF filmi çekeceğiz Kadir. Eğer öyle yapmazlarsa FNAF filmi çekiyoruz.
Kesinlikle. Alıyorum.
Ve sen de Michael oynuyorsun. Sen de Michael oynuyorsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum.
Ben de genç Michael olacağım ama.
<laughs> Sen de çocuk Michael. <laughs>
16 yaşındaki Michael.
Evan'da yukarı. <laughs> Küçük çocuk büyük bir öpücük istiyor gibi.
500 bin abonelik kanalı Fredbear'ın ağzına attım. Ve
Parantezine çok riskli oldu.
Yalnızlık hayatım boyunca nereye gitsem peşimi bırakmadı. Barlarda, arabalarda, kaldırımda, dükkanlarda, her yerde. Bundan kaçış yok. Ben Tanrı'nın yalnız adamıyım.
500 bin abonelik kanalı Fredbear'ın ağzına attım ve
Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Mama, I'm a criminal. Criminal.
Vallahi bak FNAF filmine kendi içimde hype'landım amına koyayım.
<laughs> ben de o bir anda şey başta bok gibi olacak diyorduk biz bir de.
Ya yanlışlıkla böyle. Mike Schmidt'in ama hala bir şey soracağım. Mike Schmidt ile Michael Afton diye iki ayrı karakter var mı yoksa sadece Mike Schmidt'i mi biliyoruz?
Ya Michael Afton isimli bir karakter olduğunu düşünmüyorum ben filmde ama genç Michael Afton oynayacak bir karakter var. Ha, tabii eğer gerçekten Mike Schmidt Michael Afton'sa güzel olur.
Şimdi Mike Schmidt'in Michael Afton olmadığı nasıl diyeyim açıklamış beyler biz böyle bir karakter yaptık kesinlikle William ile baba oğul değiller dendi mi, böyle bir açıklama yapıldı mı?
Denmedi işte.
O zaman hala bir ümit var. Hala bir ümit var.
Ya var var.
Daha konuşacak bir şey kaldı mı?
Ya umarım ya ben öyle Scott'ın öyle bir şey yapacağını sanmıyorum çünkü zaten.
Ya herhalde Scott bu işin içindeyse yani orijinalinden bu kadar yani ayrılmaz yani 83 ısırığı olmayacak.
İçinde
Michael Afton baba oğul şeyi olmayacak. Yani bambaşka FNAF'ın FNAF'lığı kalmadı ki oğlum.
yok.
FNAF'ın FNAF'lığı kalmadı yani.
Evren evren yarata yarata artık.
Bak Fazbear Fright evreni
Biri Fazbear Fright aynı evren diyor zaten ben Deniz. Birisi farklı evren diyor çoğu kişi.
film Fazbear Fright'te aynı evrende mi geçecek sence?
Bence aynı evrende geçiyor. Ya Fazbear Fright'la değil. Yok oyunlar diyorum ben.
Ha.
Evren yarata yarata artık şey olduk diyorum ben normalinde.
Yani
Kaç tane daha evren lazım? Hikaye dolu oluyor falan diyordu Scott da bokunu çıkardı.
Scott'ın hikaye anlatım biçimi herhalde beyler bu adamlar gizem seviyor deyip bombok bir şeyler yapıyor herif. Yani ilk 3-4 oyunda tamam hoştu. Hani 5'i de yedik. 6'da zaten pek artık detay falan kalmadı.
Bari bitir 6'da ya. Bak gereksiz de Henry bir anda fırladı. Şu tost olabilir olayı gibi oldu cidden. Ama yani şeydi. Gereksiz de bir de sonuna şey koymuş ya. Tost. FNAF 6 müziği.
<laughs> Bunu <laughs> herhalde daha konuşacak bir konu kaldı mı? Cast hakkında konuştuk.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Hikayeyle ilgili beklentilerimizi konuştuk.
Yok. Güzel olabilir. Böyle yapın arkadaşlar. Blumhouse'a sesleniyoruz. FNAF filmini böyle yapın. Yapmazsanız sizi neyse.
Siz yani.
Öyle o kadar.
Evet, şimdi kısa olarak söylemem gerekirse filme olan beklentilerinizi kısık tutun. Yani deyip de dünyanın en iyi filmini izleyeceğim deyip girmeyin. Ondan sonra bu film herhalde kesin büyük ihtimalle oyunla aynı evrende olmayacak. Kitaplar gibi diyeceğiz ki aa bak
Olur, olur, olur.
buradan böyle bir örnek alabiliriz falan filan. Kitaplar gibi işte. Yani neyse, diyeceğimiz bu kadar. Çınar'cığım, kapanışı yapmak ister misin? Bir özlü söz söyle.
Yapmak isterim arkadaşlar.
Bir özlü söz söyle.
Damlaya damlaya göl olur.
Ben de şöyle diyorum. İçtim şarabı, siktim.
Mama, I'm a criminal, criminal.